Evet arkadaşlar, Ordu'dayız. Dedektör ile Devri Alem etkinliğimizin Ordu etabını dün gerçekleştirdik. Bugün de Ordu'da şöyle bir gezintiye çıktık. Evet, denizi görüyorsunuz. Şu anda neredeyiz? Burası Taşbaşı Kilisesi arkadaşlar. Taşbaşı Kilisesi. Abi sen de hep kiliseleri geziyorsun diyeceksiniz. Yani biz defineciyiz arkadaşlar. Bizim işimiz yakın dönem azınlıklar, medeniyetler. Sizlere onları anlatmak istiyoruz. Tabi kaçak kazıya da hayır diyoruz. Tarihi eser kaçakçılığı ve kültür varlığı tahribatına da hayır diyoruz. Sakın bunları unutmayın. Biz altın avcısıyız. Biz kaçak, göçek hiçbir şey yapmayız. Kilisenin bahçesinde garip garip heykeller var. Bunlar muhtemelen yeni yapılmış. Yani çok da böyle tarihi esere benzemiyorlar zaten gördüğünüz gibi. <clears throat> Bir tane de şurada var. Evet. İçeriye giremiyoruz değil mi?
Yok, girebiliyorsun hocam. Müsaade etti beyefendi.
Ha, teşekkür ederiz.
Normalde ziyarete kapalıymış.
Ha.
Geldiğinizi duyunca buyur etti bizlere, sağ olsun.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Evet. Burası şu anda restorasyonda galiba, değil mi?
Evet, restorasyon devam ediyor.
Restore ediliyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda restore. Burası Taşbaşı Kilisesi.
Evet, Taşbaşı Kilisesi.
Rum Kilisesi değil mi bu?
Evet.
Evet, muhtemelen bu panoların üzerine bilgilendirme afişleri asacaklar. Evet, orijinaline yakın bir halde restore ediliyor arkadaşlar kilise. Yüksek kubbeli gördüğünüz gibi. Şöyle.
Tabii.
Ortada panolar var. Bu panoların üzerine herhalde bilgilendirme afişleri asacaklar. Çok güzel ışık alıyor kilise. Zaten dik bir kayanın üzerine yapılmış. O yüzden taşbaşı diyorlar. Ön tarafı deniz. Onu da göstereceğim şimdi. Kilisenin zemini yenilenmiş. Şunlar sütunları. Yine Sivas'ta gösterdiğim kilise gibi 3 6 tane sütunu var. Şurada arkada bir balkonu var.
Arka tarafı güzel. Asıl mimari şu ön taraf zaten. Önden dikkat çekiyor. Üç bölmeli.
Evet. Bir bölme şurada var. Burası mihrabı. Bir bölme de şurada var. Biliyorsunuz. Aslına uygun yapılmış. İşte deniz. Manzarası güzel. Gördünüz mü? Restorasyon daha bitmedi değil mi? Daha devam ediyor.
Yok, şimdi tarih kurulu izin verdiği için buraya biraz zaman alıyor Samsun İl Kurulu'ndan. Burada çevre düzenlemesi yapılacak.
Ha.
Daha burada içeride tadilat yapılmış zaten.
Dışarıda.
İçeride artık yapılacak bazı şeyler var. Yani yakın zamanda da Güzel Sanatlar Galerisi olarak burası faaliyete geçecek.
Evet.
Yani o da pandemiden dolayı biraz daha gecikti yani.
Kilisenin altında bir şey yapıldı mı?
O daha önceki dönemde bundan kaç sene önce bir çalışma yapıldığını biliyorum burada ama ne gibi çalışma yaptılar ondan bilgim yok.
<laughs> Anladım.
Şuraya üst kata da çıkılıyor sanırım.
Üst katta bir işimiz yok. Buradan gördüm zaten. Üstü değil, altı güzel de bunun altına giremezsiniz.
Bu sütunlar orijinal miydi? Yoksa
Bunların hepsi orijinal ama nasıl söyleyeceğim? Tabii ki
kazıtıp taşları yeniden mi dekore ettiler?
artık üstüne nasıl söyleyeceğim? Yani dıştaki taşın aynısıdır. Yani üstüne sadece şey yapmışlar yani tadilatlar.
Hı hı.
Aslına uygun gibi.
Aslına uygun gibi üstüne tadilat yapmışlar.
Alçılanmış. Normalde orijinalleri şunlar hocam, kara taşlar. Orada gözüktüğü gibi.
Bunların hepsi orijinal yani ama üzerinde oynama var yani.
<laughs> Yani alçı düzenleme.
Şimdi ne söyleyeceğim? Alçıyla düzenleme yapmışlar. Taştan da şey.
Hı hı.
Aşınan yerleri orijinaliyle.
Teşekkür ederim.
Yani ek yok yani bunlarda.
Evet.
Doğru.
Binanın herhangi bir yerinde ek yok. Sadece tadilat yaparken işte ne diyeyim eski görüntünün haricinde iş oynama yapmışlar.
Evet. Hocam şu kısmını durabilirsiniz.
Durdum. Ben de seni çekiyorum bu arada.
Olur hocam.
Güzel. <coughs> Akustiği güzel. Güzel bir akustik var. Buradan üst kata çıkış var. Evet, bahçesinde de bir çekim yapalım, sonra gideriz. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Vaktinizi aldık. Teşekkür ederiz.
Evet, büyük bir kilise, yüksek bir kilise arkadaşlar. Bu bölgedeki büyük kiliselerden bir tanesi. Buradan da Yason Kilisesi'ne götüreceğim sizi. İşte kapısında da böyle garip kuraba heykeller var. Kim yaptıysa bunları. Sanat tarihi müzesi gibi bir şey olacak değil mi burası?
Evet hocam. Eski görüntüleri, fotoğrafları o panolara yapılacak, ışıklandırılacak.
Evet. Kilisenin dıştan görüntüsü bu. Taşlar yeniden düzenlenmiş, temizlenmiş. Biliyorsunuz burası zaten Karadeniz. Nem, rutubet yüksek burada. Kışın çok fazla yağış alıyor. Normalde bu taşlar simsiyahtır orijinalinde.
Uğur hocam. Güzel. Biraz daha Uğur hocam buraya gelirse manzarası daha güzel.
Temizlemişler. Yukarıda da görüyorsunuz Ordu'nun eski evleri var.
Uğur hocam. Açı güzel.
Şöyle de bir Ordu manzarası göstereyim size.
Şöyle.
Buradan da yapı gözüküyor.
Ve Karadeniz. Çırpınır da Karadeniz. Yol ver Türk'ün bayrağına. Evet, kilisenin tamamı görünüyor burada. Evet, büyük bir kilise arkadaşlar. Şurası mihrabın olduğu yer. Az önce içeriden göstermiştim. Bu kilisenin altından. Burası büyük bir kaya, ana kaya. Şöyle yol var, görüyorsunuz. Bakın. Şurada ileride giriş dehlizleri var. Bunun altından da var. Denizin oradan da var. Açık mı kapalı mı bilmiyorum. Ama bunun altından yukarıya giden tüneller var. Karşıtepe'nin adı neydi?
Boztepe.
Boztepe değil mi orası?
Evet, evet.
Boztepe'nin arka tarafı.
Evet.
Tamam, işte oraya giden tüneller var arkadaşlar bu kilisenin altında. Ama açık mıdır kapalı mıdır bilmiyorum. Kilisenin altında yıllar önce bir çalışma yapıldığını söyledi İçerideki görevli arkadaşımız. Ama ne tür bir çalışma yapıldığını bilmiyoruz tabii. Allah'a aşikar, bize kapalı. Evet, Karadeniz'de sahil şeridi üzerinde ve içerilerde buna benzer çok kilise var. Bunun gibi büyük küçük. Ta Artvin'e kadar bu bölgede özellikle Rum sahil bölgesinde Rum yerleşkesi ağırlıklı. Evlerin çoğu eski Rum evleri zaten. Burada definecilerin birçoğu evlerin içinde para arar. Zaten Rum paraları evlerin içinde ve evlerin bahçelerindedir. Bunu sakın unutmayın. Yani Ermeniler gibi çok geniş bir alana paralarını defnetmezler Rumlar. Çoğunlukla evlerini ve evlerinin etrafını kullanırlar. Karadeniz'de para arayacaksanız, define arayacaksanız Rum evleri ve Rum evlerinin etraflarında arayacaksınız. Sahilde de Ermeniler yaşamış ama çoğunlukla yükseklerde yaşamış Karadeniz'de. Yüksek bölgelerde Ermenilere ait yerleşkeler var, yerleşim yerleri var. Bu bölgenin definecileri biraz zorluk çekiyor. Neden zorluk çekiyor? Bölge çok orman ve çok yağış alan bir bölge. Arazide sarmaşık, çalı, diken, komar dediğimiz bir bitki örtüsü var. Tamamen araziyi sardığı için ne işaret bulabiliyorsunuz Karadeniz'de ne de düzgün define arayabiliyorsunuz. Böyle bir sıkıntı var. Çoğunlukla Ermenilerin yaşadığı köylerde ve köylerin etraflarında Karadeniz'de define aranır. Sahil bölgesinde de Rumların işte yerleştiği bu evler ve evlerin etrafında define aranır. Evet arkadaşlar. Şimdi Yason Kilisesi'ne doğru yola çıkıyoruz.